Evet, şimdi gece pazarıma gelen en iyi şeyi Umut abi bana alıyor.
Siktir git lan.
Evet, hadi. Şimdi bak, görüyor musun?
Sarı bıçak, sarı bıçak. En son sarı.
Mavi aç.
Morlar iyi. Maviler bok gibi. Bir de yeşil de bok gibi.
Tamam, mavileri açıyorum.
Oo, çok güzel geldi bu arada.
Tabii tabii. Tamam efendim. Açtım. Onun iyi, bu iyi ha. Bu iyi. Vay.
<laughs> Abi Ego Ghost daha iyi oğlum.
Bak bunu seviyorum. <laughs> Umurumda değil. Ghost'u kullanmıyorum ben. Bıçak ne?
Webde bunu buldum.
Ondan da avradını ruh azabı tırpanı.
Bok gibi geldi bu arada. Abi.
Bu arada bir şey değil mi? Güzel geldi. Hiç şey yapma yani şimdi.
Bok gibi abi. Çıktım yayından.
Yani gerçekten güzeldi bu arada.
Hadi valla. Hadi valla valla yarram.
İstek at.
Sağ üstteki şey ne yarram?
<laughs> Oha, senin pingin niye bu kadar <laughs> yüksek?
Bilmiyorum ki.
Etme eyleme bulması işte. Benim o kadar videoda alay ettiğin onları gördün. <laughs>
Allah.
Karşılaşma bulundu.
Karşılaşma bulundu. Ne giriyoruz abi? Deathmatch mi?
Önce deathmatch. Ben bu anlamadım. Kesin doğru düzgün bir
Oha. <laughs> Ne ara öldü?
Ölürsen adına öldü dersin.
Sadece bir kule bir arada olması lazım bunların ya şu anda. Bir araya bir şekilde toplamamız lazım.
Zor. Ultiyi bunda yatacağım. Attım.
Çocukları
Gelme, yaklaşma bana.
Benim bir kedim var tüylü. Allah belasını vermesin. Geçen gün benim koltuğumu aldı benim elimden. Beni oturtmadı yavşak.
Sasuke atıyorsun ya bunu. Görüyorum ya.
Piç.
Gruba attın ya piç.
O işte o piç. Oturtmadı beni.
Adı ne?
Tüylü.
O ne amına koyayım, çok kötü.
Yo gayet de iyi. Tüy döküyor biraz, biliyor musun?
Hı.
Benim kuzenimden aldım.
Keta. Keta.
Bak kuzenimden aldım. Kuzenim adını Şila koymuş.
Senin adın artık tüylü ara.
Tövbe.
Ramos mu MF mi?
Hı?
Ramos mu MF mi?
MF MF.
O zaman yöne alıyorum.
Al.
Biri kesmek, biri mühürlemek için.
Bak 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 bak. Cadı Miss Fortune. Prestij Cadı Miss Fortune. Anladın mı?
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben bunu hiç oynamadım bu karakteri.
Yöneyim mi?
Evet.
Tutuştur yerine kartopu bulursan daha mantıklı ama. <laughs> Yine sen bilirsin.
Diyor.
Yo demiyorum. <laughs> Allah Allah. Allah'ın kötüsü ya. Aldım aldım kanka. Hepsine son vuruş attım amına. Sen hiç abinin yöne gameplay'lerini biliyor musun ha?
Yok vallahi hiç
Yandır, yandır.
yok mu yoksa?
<laughs> Ya.
Bana doyum olmuyor.
Denk gelirsin bir gün. Bacı gitti.
İktidardaki sorunlara rağmen ruh çiçeklerinin yeniden açtığını görmek
Ne tuhaf ne de acısı var.
Belki hala bir umut var.
Sürekli nasıl?
Başka denemek isteyen?
Anne kolum çalışmıyor.
Bu ne kanka, bizim takımdakiler çok bekliyor ki. Free kill'e bak koşuyorlar. Allah bilemez ki free kill'e koşuyorlar ya. Sasuke niye konuşmuyor kanka? <laughs>
Sıra kimde?
Sasuke?
Ya yazamadım ya. Çok güzel küfür yazıyordum. Yazamadım son saniye.
Sikeceğim. 2 maydır oyunu var ya göt ediyor bak. Buradan sana bak yarıldım amına koyayım.
Abi normal girek mi bir el?
Yok hayır. Son maç zaten gel.
Allah'ım bak bu el kazanalım ya Rabbim lütfen.
Senin olan videomu da bir de shorts'a da koyarım amına koyayım. Olur biter abi. Anlatabiliyor muyum? Öncelikle. Arkadaşlar beraber oynamayın lütfen.
Tam bir katliam olacak.
Bir sorun var amına koyayım, anlatabiliyor muyum yani?
Milyo alacağım, milyo alacağım, support alacağım.
Tamam neysin ki sen?
Trying
Kanka sikeyim full support ya.
Benimle gel. Yanımda üşümezsin.
Yoksa oynarım ya verirse.
Yemin ediyorum bak bunu çok güzel oynarım. Harbici diyorum iyi oynarım.
İnanmıyorum ama.
Harbi diyorum iyi oynarım bak.
<laughs>
İzle.
İnanmıyorum ama yani.
İzle ve gör. Sasuke'yi izle ve gör.
Sosisli Bayan 31 mi peki? Değil mi?
Değil.
Baksana adamın ismine bak.
Yok, bayan değil. Kadın değilmiş. Ama Jarvan. Jarvan değil o. Jax.
Jarvan işte.
Burası Vitalyan için güzel bir
Korkuttum. Korku verdim kanka.
Varken onu öldüremezsiniz bu el. Bu el.
Yanımda güven.
Abi ben de bokunu çıkartma. Kalkan.
Kanka siktim. Siktim siktim oğlum siktim. Darius öldü. Tamam adamların ultisi yok. Adamın ultisi yok. Adamın ultisi yok.
Buraya kadar. Katliam.
Kanka benim galiba full AP item olmam. <laughs>
Takımından biri katliam.
Kanka versene ya.
Videonun Umut abimin mükemmel küfürleriyle bitmesi yerine en azından şöyle ufak bir kesit paylaşarak bu şekilde bitirmeye karar verdim. Çıtırlık bir videoydu zaten. Çekmiş olduğumuz Umut abiyle Minecraft videoları var. Stokta birkaç videom var. Hepsini editleyeceğim inşallah. Artı olarak hani Roblox'ta oynamış olduğum oyunlara gelen güncellemelerle beraber de yapmış olduğumuz videolar var. Birkaç video var elimde. Onları da editleyip paylaşmayı düşünüyorum. Son günlerde yoğun olduğumdan dolayı zaten bu tarz paylaşımlar yapamıyorum. Video paylaşımı yapamıyordum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.